Param kalmamış, işim dağılmıştı. Belkıs da bana soğuk davranıyordu. Erkekliğimden utanıp çalıştığı yere gidemiyordum. Onu seviyordum. Kanıma karışmış, damarlarımda dolaşıyordu. Ondan kurtulmak imkansızdı. Nereye gittiğimi bilmeden dolaşıyordum. Sonunda içkiye başladım. Çünkü içki bir müddet için beynimi uyuşturuyor, rahat ediyordu. Hesap!
Buyurun.
Bütün gece neredeydin?
Şey... Gazinoda hadise çıktı. Şahit olarak beni de karakola çağırdılar. Ee, uzun sürdü.
Yalan. Yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyorum. Bana inan. Ama sen benim hiçbir dediğime inanmıyorsun. Belki seni sevdiğime de inanmıyorsun. Ama seni çok seviyorum. Eğer gazinoda çalışmam seni üzüyorsa çalışmam.
Doğru mu söylüyorsun?
Doğru sevgilim. Doğru. Bu gece hesabımı keserim. Sen de iş bulursun. Çalışırsın. Mutlu oluruz.
Tabii iş bulurum, tabii çalışırım, tabii mutlu oluruz. Yeter ki sen ağlama.
Affedersiniz. Biraz erken rahatsız ettim. Bir hafta geçti, kirayı getirmediniz.
Haklısınız, özür dilerim. Bir saate kadar getiririm.
Teşekkür ederim. İhtiyacım vardı da ondan. Bekliyorum.
Kimmiş sevgilim?
Ev sahibi kirayı istedi.
Verseydin.
Param bitmişti. Belkıs bunu bilmiyor olamazdı. Kirayı bir saat içinde götürmeliydim.
Patron ne istiyor?
Belkıs Hanım'ı göreceğim.
Patronla iş konuşuyor, göremezsin.
Nasıl olur?
Bak.
Bunu kendisi söylesin.
Ben sana gelir demedim mi? Nasıl kurtulacağım şu köpekten?
Kolay güzelim. Hem de çok kolay. Ama nereden tanıyorsun bu genci?
Bilmem, peşime takıldı. Beni seviyormuş.
Belki de doğrudur.
Benim sokak serserileriyle uğraşacak vaktim yok. Hem ben seni seviyorum.
Sana bir paket vereceğim. Bu paketi onun cebine koyarsan bizi birkaç sene rahatsız etmez.
Canım sevgilim, bana yardım edeceğini biliyordum. Ah. Haşim, neredesin? Haşim, sevgilim. Gazinoda kavga etmişsin. Az daha meraktan çatlayacaktım. Duyar duymaz işi bırakıp geldim. Artık çalışmayacağım, ayrıldım.
Belkıs, sevgilim. Canım.
Senden ayrılamayacağımı anladım. Meğerse ben de seni çok seviyormuşum. Hem de çok seviyormuşum. Ne olur beni affet. Bir hatadır işledim. Beni affettin mi?
Geçti artık. Bunları konuşmayalım. Eğer gelmeseydin yaşayamazdım.
Hem düşündüm ki eğer istersen evleniriz. Bir yuvamız olur, çocuklarımız olur, evimiz neşelenir. Bütün sıkıntılarımız bitecek. Huzura kavuşacağız. Ölüm bile bizi birbirimizden ayıramaz. Herkes gibi mutlu olmak bizim de hakkımız. Canım sevgilim, hiç ayrılmayacağız.
Bak göreceksin seni nasıl mutlu edeceğim. Yarından tezi yok, bir iş aramam lazım.
Ben sana iş buldum. Bak, adres burada yazılı. Eski bir aile dostumuzdur. Söyledim, hemen gelsin dediler.
Hemen mi?
Hı? Hemen. Ee, sen gelinceye kadar ben de biraz uyumuş olurum.
Akşama bunu kutlarız.
Hı?
Halini görmeliydin. <laughs> Çok komikti. <laughs> Şimdi seni sevdiğime inandın mı?